Oyna. İçeri. Aman. Bravo. Atakan başladım, dönüş. Pas. Evet. Evet. Evet, harika. Bravo. Bu. Evet. Küçüldüm. Bravo. Harika. Süper oldu. Tamam olur. Devam.
Dikkat. Dışarı.
Hırslanma, hırslanma. Hırslanarak yapma.
Kısıtlı bütçelerle çok iyi işler çıkarmanın peşindeyiz. Açık söylemek gerekirse oyuncularım ve biz, hatta kulübümüz karakter mücadelesi veriyor burada. O, ortaya bir karakter koymak lazım mücadelesi veriyor. Bu konuda da çok şükür iyi gidiyoruz. İçerideki iki maçımızı hem Ümraniye gibi hem Bandırma gibi sistem takımları, iyi takımları, hedef oynayacak takımları üçer golle geçmek az iş değil. Bu anlamda oyuncularıma çok teşekkür ediyorum. Gerçekten onlarla gurur duyuyorum. Ee, tabii ki oyuncularımın da hedefleri var. Bizim de hedeflerimiz var. Hepimizin hedefleri var. Onun için e, bu anlamda baktığımız zaman çok iyi işler çıkardığımızı söyleyebiliriz. E, ben taraftarımızın oynadığımız oyunları, özellikle iç sahada oynadığımız iki tane maç, oynadığımız oyunların, yaptığımız mücadelenin e, çok memnun kaldığını düşünüyorum taraftarlarımızın. Biz de memnunuz. Ama bunu daha yukarı çekebilir miyiz? Evet, çekebiliriz. Çıtayı daha yükseltebiliriz. Hedef olarak söylemiyorum. Oyun ve e, fiziksel olarak söylüyorum. Daha iyisini yapabiliriz. Onun için bunun peşindeyiz. İnşallah bunu da yap, yapacağız. Yapmamız da gerekir. Çünkü e, şunu söylemek lazım. Yani burada kariyer, işte oyuncuların eski kariyeri, bütçeler, bunlar demek ki futbolda çok tabii ki geçerli şeyler bunlar ama futbolda geçerli olan o günün sizin yaptığınız performanslar. Bu performanslarda biz oyuncularımız çok şükür gösteriyorlar. Taktiksel çalışmalar yapıyoruz. Rakipleri analiz ediyoruz. Bu konuda ekibim de çok e, kafa yoruyor bu işe. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Gerçekten genç bir ekibim var. E, donanımlı, genç ve hedefi olan bir ekibim var. Bütçeleri oynamıyor sahada. Kariyer de oynamıyor. Buraya sahada koyduğunuz performanslar önemli. Şanlıurfaspor bir markaysa eğer ki marka, o markanın e, değerini ortaya koymak ve e, iyi futbol oynamak, iyi mücadeleler göstermek e, zorundayız. Bunun peşindeyiz ki bugüne kadar dört maçta bunu gösterdiğimizi düşünüyoruz. Yani şimdi bu performansları gösterdikten sonra aşağı düşme Lüksümüz de yok. Hani mesela Bandırma maçında daha fazla diyor Ümraniye maçından gördüğüm kadarıyla. Biz bu oyunları devam ettirdiğimiz sürece daha da fazla olacak. Taraftarımızdan ricamız, yani geçen sene bu takım son dakika, son maçta ligde kaldı. Ne zaman geldiler maçlara? İşte son yedi sekiz maç e, takım sıkıntıya girdi. A, baktılar ki Şanlıurfaspor bizim takımımız. Buna sahip çıkmamız lazım ki çıktılar, ligde kaldı. Ben de diyorum ki artık o sıkıntıları yaşamadan biz takımımızı destekleyelim, takımımızın yanında olalım. Taraftarlarımıza ricam bu. Ve bu oyuncular da bu taraftara güzel performanslar gösterecektir diye düşünüyorum.
Bravo. Son hazırlık pası iyi olsun. Sonuçlandırma.